Evet, biraz da sizin günlük yaşantınızdaki, e, durumlardan merak ettiğimiz sorular var. İzninizle onları soracağım. Çalışma sırasında müzik dinleyenlerden misiniz?
Bazen.
<laughs> Arada bir cevap oldu. Öğrenebilir miyim?
Mesela yani sözlü müzikler dinlemezdim. Sadece melodisi olan mesela Sovyet Kızıl Ordu Marşı gibi hareketli müzikler bazen işte dinlerdim.
Hı hı. Son dakika aklınıza geldi bir anda.
Şu an aklıma geldi. Öyle söyleyince ben sözlü müzik düşünmüşüm sadece. Benim bu yıl Spotify en çok dinlenenlerimde sadece klasik müzik çıktı. Normalde çok da ilgim yoktur aslında. Bir ne alaka dedim, sonradan dank etti. Sürekli ders çalıştığım için sadece klasik müzik dinlemişim. İlk onum sadece klasik müziklerden oluşuyor. O yüzden evet, sözsüz müzik dinliyordum.
Ders çalışırken kahve olmadan yapamayanlardan mısınız? Hiç gerek duymuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ders çalışırken ya, kitap dışında bir şey olmazsa olmazım <laughs> değildir yani genelde.
Öyle mi? Çalışırken telefonunuzu uçak moduna alır mıydınız? <laughs> Bu cevabı ben Mehmet Bey'den duymak istiyorum.
Alırdım. Hatta gün boyu uçak modundaydı. Gece yatmadan açardım.
Sınav günü özel bir toteminiz var mıydı?
Bir arkadaşımın hediye ettiği bir nazar boncuğum vardı. Onu soruları çözeceğim elimin iç e, ceketimin içine şey yapmıştım.
Wow.
Çengelli iğneyle takmıştım. O bir totem oldu bana.
Birinci olacağınızı tahmin etmiş miydiniz? Tabii ki.
Yani insan anlar ne yaşadığını. <laughs>
<laughs>
Belliydi hocam, benim zaten çalıştığım şeylerden, gelen netlerimden biliyordum birinci olacağımı.
Hmm. Ders çalışırken hukuk kitaplarıyla konuştunuz mu?
Bence bu işin hem fakültedeyken hem herhangi bir meslek sınavına çalışırken olmazsa olmazı kitaplarla konuşmaktır. Hatta bazen kitaplara, derslere kızıp bugün senin canını okuyacağım diye normalde sekiz saat dokuz saat çalışıyorsan o gün on saat on bir saat çalışıp o kitabı mahvetmektir yani bu işin raconu bence.
Evet.
İşte ben evde çalıştığım için yani dışarıda kütüphane çalışsam iyi karşılanmazdı ama evde kimsenin görmediği bir yer rahat rahat. Yani burada göründüğü gibi rahat değiliz evde.
Evet, tabii ki.
<laughs>
Ya bir de hukuk öyle bir alan ki sorgulamanız gereken de bir alan.
Kesinlikle.
Yani kitaplarla kavga ediyorsunuzdur o yüzden herhalde. Hiç ben bu sınavı bırakıyorum deyip on dakika sonra döndünüz mü? Hiç. Uykularınızı kaçıran bir ders oldu mu?
Hmm. Benim uykularımı kaçıran ders iktisattı. İdari yargıda.
Hmm.
Çünkü işte hukukçu, hukuk mezunu olduğum için çok vakıf olduğum bir konu da değil ve bir temelim olmadığı için uzun bir süre temel atmakla uğraştım. Sonra o temelin üstüne atmakla, sonra hani yukarılara çıkmakta olduğu için hedefimiz. Uzun bir süreç oldu ve karşılığını diğer derslerdekine göre geç aldığım bir süreç oldu. O yüzden çok uykularımı kaçırıyordu.
Hmm.
Bu iş niye olmuyor? Diğerlerinin hepsi oluyor. Bunu aslında onlarda belki daha fazla şey gösteriyorum, mesai harcıyorum. Niye olmuyor diye çok düşündüğüm olmuştu iktisadı.
Siz Mehmet Bey?
Benimki ticaret olmuştu. Bazı derslerde yarım saat ayırdım, bazı derslere bir saat ama ticarete her gün mutlaka iki saat ayırdım ben. Sonunda da istediğimi aldım.
Bazen bu kadar maddeyi kim yazdı, neden yazdı diye sorguladığınız oldu mu? <laughs>
Hocam borçlarda olmuştu. Bazı maddeler bence gereksiz kanunda ya da başka özel bir kanunda düzenlenmesi lazım. Bir onda oldu. Bir de medeni kanunda olmuştu. Bir de ticarette.
Bence fazla değil, eksik bile yazılmış olduğunu hissediyordum. Çünkü okurken ya tamam bunu düşünmüşsünüz, yazmışsınız da peki şöyle olursa ne olacak diye aklıma gelen şeylerin kanunda olmadığını görüyordum. O yüzden az bile yazmışlar bence.
Evet, doğru. Doğru. Hukuk kitabını açıp iki dakika bakıp tamam bugünlük yeter diyerek kapattığınız oldu mu?
Sınava çalışırken olmadı. Öncesinde olmuştur.
Ya peki böyle bir hisse yakalandığınızda, bu da benim ekleyeceğim bir şey olsun. Böyle bir hisse kapandığınızda nasıl kendinizi hemen getirdiniz kendinize?
Amacı çok gözünün önüne getirip o ulaşacağın yer eğer gözünün önünde yeterince yüksekteyse ve ona yeterli önemi veriyorsan geri dönmesi çok kolay oluyor çünkü vazgeçtiğin şey çok büyük. Çalışırken hedeflediğin şey çok büyük olduğu gibi en ufak bir vazgeçme anında ya vazgeçip arkada bıraktığın şey de çok büyük olduğu için vazgeçmek de çok zor oluyor.
Şimdi ben böyle şeyleri düşünmek için zaman ayırmadım. Düşünmeye başladıkça düşünmeye devam edersin. Bu şey daha da yoğunlaşır.
Doğru.
Ben onun için hiç aklıma bile getirmedim böyle şeyleri. Olduğu gibi yoluma devam ettim.
Bir günü hiç çalışmadan geçirdiğiniz oldu mu? Aha, eyvah, farklı bir cevap. <laughs>
Ya e, keyiften değil ama mecburiyet açısından. Ya bugün de çalışmayayım ya tatil yapayım dersek hayır. Ama çalışamadım bugün diye o gece çok üzülerek uyumama rağmen çalışamadığım birkaç gün oldu mecburiyetlerden dolayı, evet.
Hmm, mecburiyetten oldu, oldu. Sınav sabahı aynaya bakıp sen yapabilirsin dediniz mi? Zaten yapacağımı biliyordum diyeceksiniz. <laughs> Kendinize motivasyon.
Kendim, kendimle konuşmayı severim. Sabah, sınav sabahı da yüzümü yıkar yıkmaz bir kendime bir motivasyon konuşması yapmıştım, evet.
Hukuk kitaplarını okurken peki ya her şey bir simülasyon olsa diye aklınıza geldi mi? <laughs> Size garip gelen bir kanun var mı?
Benim de gelmedi ya. Bana garip gelen bir kanun. Nasıl garip ama? Yani ben tam soruyu anlamadım.
Yani sizin, evet, ya da sizin düşünce yapınıza biraz ters.
Absürt bulduğunuz.
Yok, bunu şimdi burada söylemem <laughs> ne kadar ne kadar doğru olur.
Olmaz. Bu olmaz, evet.
Hayır diyelim. Her şey çok dört dört her şey çok dört dörtlüktü bence.
<laughs> Hayırlı kapatalım burayı arkadaşlar.
<laughs>
Hukuk çalışırken ya bir gün ben de bu kanunları değiştirirsem diye hayal ettiniz mi? Aa, güzel bir hayal ama.
Tabii ki. Yani her şeyin bir daha iyisi vardır.
Evet.
Ee, Mehmet Hocam da dedi. Rekor kırdı kendisi. İnşallah bir gün gelir biri bizi geçer, beni geçer dedi. İnşallah hep birileri bizi geçer. Hep daha üstüne her şeyin konulup her gün daha iyisi ortaya çıkar. O yüzden şu anki yazılan kanunların da tabii ki daha iyileri var. Biz de bunların üstüne düşünmeyi seven insanlar olduğumuz için daha iyilerini yapabileceğimiz bazı konularda aklımıza gelen şeyler olmuştur illa ki. Evet, benim oldu.
Hocam ben de sürekli fakültede de aynı şekilde sürekli kanunlara olduğu gibi bakmazdım. Burada bu şey yazıyor da diğeri buna tam tersi şey. Mesela örneğin anayasada geçer işte işte belediyelerin ya da köylerin e, oradaki çalışan işte belediye başkanı veya görevlilerin organların görevine yargının son vereceği belirtilmiş. İ U K'ta falan ya da belediye kanununda onun Danıştay sekizinci dairesinde bir görev verilmiş bu konuda. Aslında burada bir idari işlem yok. İdari işlem olmadığı için Danıştay'ın görevli olmaması lazım. Y S K'nın bu konulara bakması lazım. Mesela ben bu sürekli aklıma takılırdı. Yine borçlarda aynı şekilde. Borçlarda şey geçer, elli dokuzuncu maddede şey der ki ne? Kişinin kısmi ayırt etme gücünü kaybetmesi halinde eğer kusursuz olduğunu ispat ederse sorumluluktan kurtulabilir. Ama altmış beşinci maddede hakkaniyet sorumluluğu altında şöyle düzenler. Eğer ayırt etme gücü yoksa sorumlu tutulabilir hakkaniyet gerektiriyorsa.
Aslında ikisi birbiriyle çelişiyor. Ben bunu sürekli kafama takardım. Biri elinde olmadan ayırt etme gücünü kaybetmiş, doğuştan gelen ya da tam ehli istediğimiz kişiler. O adam kendi kusursuz olduğunu, yani kendi kusurlu ayırt etme gücünü kaybetmemiş. Dolayısıyla o adam hakkaniyet gerekçesiyle sorumlu tutabiliyorsa, o kısmi akıl hastalığını kaybeden kişinin kendi kusursuz olduğunu ispat ederek sorumluluktan nasıl kurtuluyor ben anlayamadım.
Hı hı.
Hı.
Hala da anlamamış değilim.
Sizler hukukçu musunuz?
Değiliz.
Büyük ihtimal hiçbir şey <laughs> onu düşündüm. Şu an sadece ben anlıyor olabilirim dediklerini.
O taraf anlasın yeter. Yani şey aslında özetle ezbere dayalı değil de sorgulamaya dayalı olduğu zaman galiba böyle oluyor.
Hocam daha da anlatırım da işte o da bizi yere götürmez.
<laughs>
<laughs> Bıraksalar neler anlatırım diye.
Hukuk fakültesine başladığınızdan beri izlediğiniz tüm hukuk dizilerine gerçekten böyle değil dediniz mi?
Bize hukuk fakültesine girdiğimizden beri uygulamadaki e, meslek büyüklerimiz, hakimler olsun, avukatlar olsun, uygulamada çoğu şey sizin okulda öğrendiğiniz gibi değil diyor.
Hı.
Ya uygulamada çoğu şey bizim okulda öğrendiğimiz gibi değilken dizilerdeki şeylerin zaten bizim okulda öğrendiğimiz gibi olmasını beklemek çok yanlış olur.
Hocam aynısını diyorum ben de. Şu an bile mesela yanında staj yaptığım avukat bana şunu diyor. Orası okuldu, burası başka bir dünya.
Evet.
Burada iş katipler üzerinden yürür, ona göre çalış.
Hukuk fakültesine girdikten sonra keşke başka bölüm okusaydım diye en az bir kez düşündünüz mü? Öyle mi?
Hemen hemen her final haftasında düşünmüşüm. <laughs> Keşke daha eğlenceli bir alan. Bir de e, liseden arkadaşlarımla çoğunla görüşürüm. Çok keyifli alanlar okuyan arkadaşlarım var. Hep de anlatırız birbirimize. Hiçbir şey anlamasak da. O gelir bana işte elektrikle alakalı bir şey anlatır. Ben ona hukukla alakalı bir şey anlatırım. Onlardan böyle duyduğum keyifli şeylere özeniyordum bazen.
Var mıydı ikinci bir seçenek?
İkinci bir seçenek aslında e, yoktu. Yani böyle <laughs> konuşsam da çünkü evet evet ya içeri ya o zorlukları yaşayınca birazcık ya bu, siz de ne, ne keyifli şeylerle uğraşıyorsunuz.
İçeri girdikten sonra mı acaba şunu da mı yaptı, şunu okusaydım falan mı?
Bir de bizim uğraştığımıza bak demişliğim oldu.
Demişti.
Hocam ben harp okulundan elendim, fakülteye geldim.
Hı.
Yani bu meslek olmasaydı yine askerlik yapmak isterdim.
Askerlik. Hukuk okuduğunuzu öğrenen birinin peki şu durumda ne olur diye size rastgele bir dava anlatmaya başladığı oldu mu? <laughs> Kesin.
Kesinlikle.
Ah, nasıl olmaz? Ben bile soruyorum ya. Bir doktora şuram ağrıyor
Diyor hocam.
Benim evet evet.
demek gibi bir şey bu.
Ya ilk gir daha bir, bir ay olmuş okula girdiğim gelirlerdi. Şu an hala devam ediyor yani.
Şöyle bir davam var başımda.
Tabii tabii. Ücretsiz danışmanlık hizmeti. <laughs> Tanıdığım bir hukukçu, tanıdığım bir hukukçu varsa ücretsiz danışmanlık hakkıymış gibi görür herkes.
Evet, vermiyorum diyeceksiniz orada. <laughs> Evet. Şanslısınız o zaman Mehmet Bey bu konuda.
Evet, siz şanslısınız ya.
Çünkü baş ağrıtır bu durum.
Bilmiyorum hocam, hiç denk gelmedi bana.
Hiç denk gelmiyor.
Ya şöyle geldi. Mesela ben konuşuyorduk bazen, ben diyorum işte o öyle olmaz böyle olur. Onlar okumuyordu. Yok sen yanlış biliyorsun diyorlardı.
He. <laughs> Siz de orada konuyu kapatıyordunuz herhalde.
E, benim berber berberim bile her gittiğimde ya bizim şu arsa ne olacak diye sorup duruyordu yani.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sorularımız bu kadar.
Sağ olun.